Sonbaharın yaklaşmasıyla birlikte yünlü giysilerimizin bazaların altından çıkma vakti gelmiş demektir. Kazaklar, atkılar, bereler, yorganlar bizi sıcak tutan ve fazlasıyla tercih edilen parçalardır. Kullanıldığı kadar da yünlüleri nasıl yıkamamız gerektiği akılları kurcalayan sorular arasındadır. Yün kazak nasıl yıkanır? Yünlü yıkamada kazaklarınızı yıkarken dikkat edilmesi gereken önemli detaylardan biri normal çamaşırlarınız için kullandığınız deterjanları yünlüler için kullanmamanız gerektiğidir. Nasıl ki beyazlar ve renkliler için farklı deterjanlar tercih ediyorsak, yünlüler için de deterjan tercihimiz farklı olmalıdır. Çünkü deterjanın yapısı yünlü kazaklarımızın dokusuna zarar verebilir. Bu yüzden hassas kıyafetler için üretilen, dokuların koruma özelliği olan sıvı deterjanlarını tercih etmeniz önerilmektedir. Dikkat etmeniz gereken bir diğer nokta ise evlerimizdeki suların kireç oranı. Kireçli sular yünlü kazaklarımızın sertleşmesine ve renklerinde solgunluğa sebep olmaktadır. Kireçli sular zamanla makinelerimize bile zarar verirken yünlü kazaklarımız kaçınılmaz olacaktır. Bunu önlemek için önce makinemizde biriken kireci temizlemek, daha sonra da çamaşırları yıkamaya başlamadan önce kireç önleyici tabletler kullanarak kirecin vereceği zararlardan kurtulabilirsiniz. Daha temiz olsun diye yüksek derecede yıkamanız kazaklarınızı bir daha giyememe gibi sorunlara yol açacaktır. Böyle bir olumsuz sonuçla karşılaşmamanız için yünlü kazaklarınızı en fazla 30 derecede ve hassas narin yıkama ayarlarında yıkamanız gerekmektedir. Ekstra yumoş kullanmanız yünlü kazaklarınızın sertleşmemesini önleyecektir. Ayrıca yünlerinizin yıpranmasını ve toz toplamasını önlemiş olacaksınız. Yünlü çamaşırların en az yıkama aşaması kadar önemli olan bir diğer aşama ise kurutmadır. Kesinlikle yünlü kazaklarınızı doğrudan güneş alacak yere asmayınız. Yoksa renklerinin solmasına ve sararmasına sebep olacaktır. Çamaşırlarınızı sererek kurutmanız çok daha doğru olacaktır. Yünlü yıkama halı nasıl temizlenir? Her evde en az bir tane bulunan yün halılar temizlik kısmına gelince kafalarda soru işareti oluşturmaktadır. Kış aylarının vazgeçilmezi olan yün halılar en az yün kıyafetlerimiz kadar temizliğe ihtiyaç duymaktadır. Yün halılarınızı diğer halılar gibi yıkayarak temizlememeniz gerekmektedir. Silerek temizleyerek halınızın daha uzun ömürlü olmasını sağlayabilirsiniz.
Yün halıyı silmek nasıl olur diye düşünüyorsanız oldukça basit bir şekilde yapabileceğiniz bir işlemdir. Fazla güç uygulamadan ve fazla su kullanmadan silme işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Fazla su alımında halınızın tüyleri dökülecek ve renginde solma gözlemlenecektir. Eğer yün halınıza leke döküldüyse ılık su ve sirke kullanarak silme işlemini gerçekleştirmeniz önerilir. Fakat fazla baskı uygulamamanız önerilir. Fazla bastırıp güç uygulandığında halınıza zarar verebilir ve temizlemeye çalıştığınız yerler daha kirli görünecektir.